Merhabalar sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Haziran ayı burç yorumunuza hoş geldiniz. Evet, bu ay İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız on Haziran'da. Dolayısıyla bu tutulmanın etkileri de ay boyunca hayatımızda bir şekilde olacak. Sizin altıncı ev alanınızda gerçekleşen bir tutulma, biraz daha günlük hayat, iş, sağlık, buna bağlı konuları gündeminize getirebilir. Bilhassa sağlığınıza birazcık daha dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Günlük yaşantınızda bazı değişimler yapabilirsiniz. E, egzersizler olabilir, beslenmeyle ilgili konular olabilir. Sosyal alanda da belki de bazı ilişkilerinizi, iş ilişkileriniz bilhassa ve bu o alanda bakış açınızı da değiştireceğiniz bir tutulma enerjisi olabileceğini söyleyebilirim. Ve yirmi üçüne kadar Merkür burada retro, yirmi bir Haziran'a kadar Güneş burada e, seyahatini sürdürecek. Yani günlük hayatınız, iş hayatı, evcil hayvanlarınız olabilir. E, günlük hayatınızın içinde birçok şeyde, birçok konuda aslında. Bunlar çalıştığınız ofis, eviniz, e, yakın çevre, akraba ilişkilerinize dair bir temizlik dönemi e, olabilir sizin için. Bazı şeyleri çok daha fazla altını çizeceksiniz, daha dikkat edeceksiniz. Hatta bazı e, alanlarda da yol ayrımları olabilir. Hayatınızda bazı şeyleri eksiltebilirsiniz. altıncı ev e, yeni ayları genellikle böyle başlangıçlar sunar. Bunun neticelerini ise yirmi dört Haziran'da e, Oğlak Burcu'nun üç derecesinde bir e, dolunay yaşanacak. Bu da sizin burcunuzda olacağı için siz bazı kararlar vereceksiniz artık hayatınızda. Olmasını ya da olmamasını istediğiniz konular, kişiler, fikir ve düşünceler de olabilir bu arada. Kötü alışkanlıklar olabilir mesela. Bunlarla ilgili önemli kararlar vereceksiniz ve bundan sonra yolunuza bu fikir ve düşüncelerle devam edeceksiniz. Sizin için hayırlı, hatta önemli de olacağını söyleyebilirim. Ve on birinden sonra, on bir Haziran'dan sonra Mars Aslan Burcu'na geçecek. sekizinci evinizde Mars seyahat ederken sosyal ilişkilerinizi tabii ki güçlendirecek ve tabii girişimler diyelim, kendinizi ifade etmek konusunda olabilir. Burada size destek vermeye devam edecek. Onun dışında tabii ki on ikinci ev alanınız da güçlü. Yani orada da bir Mayıs sonunda Yay burcunda bir tutulma yaşandı.
Mayıs ayında sonunda.
İçsel olarak da, yani fiziksel olarak da kendinizi bir arınma, bir nekahat dönemi gibi sanki. Geleceğe hazırlamak, e, tüm olumsuzluklardan ya da sizi aşağı çeken, sizi geriye çeken konulardan haberiniz olabilir ve siz önemli temizlikler yapabilirsiniz hayatınızda sevgili oğlaklar. Yılın e, ve bu ayın en güzel açısı ise Haziran'ın üçünde e, Jüpiter ve Venüs arasında gerçekleşecek. üç derecelerde e, bir su grubunda mesela e, yerleşiminiz üç veya beş de olabilir varsa sizin için de önemli olacaktır. Çünkü Venüs iki Haziran yirmi altı Haziran arasında ilişkiler evinize geçecek. Yengeç burcunda seyahat edecek. Bu da iki Haziran'la bu yirmi altı Haziran arasında evlilik, sosyal ilişkiler, belki aşk hayatınız olabilir, iş, iş projeleri de olabilir bu arada. Buralarda yeni inisiyatifler alabilir, karar verebilirsiniz. Venüs'ün tabii iyicil bir gezegen ve buradan Jüpiter'e de açı yapacağını düşünürsek eğer, yakın çevre ilişkileriniz, hatta aşk hayatınızla ilgili de e, belki sürpriz gelişmeler e, size getirebilir sevgili oğlaklar. E, Jüpiter'in tabii ki balık seyahati mesleki anlamda, kariyer anlamında size destek verecek. E, ilerleme kaydedebilirsiniz. Bir fikir değişikliği olabilir, yön değişikliği olabilir. Çünkü burada yeni alternatifler, yeni projelerle e, karşınıza yeni birileri çıkabilir. E, böyle teklifler de alabilirsiniz. Fakat yirmi üç Haziran'a kadar Merkür Retro olduğunu unutmayın. Çok ciddi, böyle henüz hayatınıza girmiş, aniden ortaya çıkmış bazı konular için ayın yirmi dördünü beklemenizi tavsiye ediyorum sevgili oğlaklar. Güzel bir Haziran ayı geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.